Merhaba arkadaşlar, Bengül'ün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Birlikte pancar salatası yapalım istiyorum. Burada pancardan hariç nar, yeşil elmamız, bir miktar dereotumuz, zeytinyağımız, cevizimiz ve nar ekşimiz var. Şimdi bahçemden gidip pancarlardan söküp getireyim. Böyle yaprağı koyu mor gibi olanlar mor pancar. Şöyle yapayım. Biz biraz sık ektiğimiz için, ekmeği bilemediğimiz için böyle küçük küçük oldular ama şöyle çapanla çıkıyor hemen. Bakın böyle. Bir tane de buradan çıkaralım. Evet, bunlardan gidip salatamızı yapalım. Bir iki tane daha çıkarayım ben. Biraz da böyle havuç söktüm. Dediğim gibi biz biraz sık ektiğimiz için çok büyüyemediler. Bunlar da şalgam. Maraş'ta şalgam diyorlar. Tarhana çorbasının içerisine koyup da yemek için. Hani dışı hafif pembe olur, altı beyaz gibi olur ya. Yıkanmış hallerini gösteririm. Ben ne zaman bahçede iş yapsam illa gelip beni korkutuyor bu zümrüt. Yaramaz seni. Etrafımda gezinip duruyor. Çok seviyorum ama kedileri de korkuyorum maalesef. Pancarlarımı getirdim ve yıkadım. Şunlar da söktüğümüz pancarlar. Bunlar da bahsettiğim o diğer şalgamlar. Bunu Maraş'ın tarhana çorbası yapacağım ve onun içerisine koyacağım inşallah. Bunları kenara alalım. Ve pancarımızı soyarak başlayalım. Aslında eldiven kullansam iyi olacak. Ben bir eldiven takayım. Eldivenlerimi taktım ve devam edebiliriz. Pancarlarımızı soyalım ve rendeleyelim. Ben pancarın salatasını çok sık yaparım aslında kışın. Turşusunun salatasını çocuklar çok severler bizde. Ama hep yoğurtlu genelde yaparım ya da dediğim gibi pancar salatası yaparım. Bunu geçen akşam Instagram'da takip ettiğim bir sayfada gördüm. Ve ben de yapmaya karar verdim. Zaten biliyorsunuz mor ürünler çok şifalı. Böyle yerli pancar diye de belirtiyordu özellikle de. Ben de şimdi keserek göstereyim. Yerli pancarın içi böyle pespembe olurmuş. Bizimki de öyle elhamdülillah. Tadı da çok güzel.
Hiç acı değil. Ben şimdi öncelikle bunu rendeleyeyim. Sonra da elmamızı. Pancarımı rendeledim. Şimdi üzerine yeşil elmamızı rendeleyelim. Bu arada blenderımın rende özelliği olduğunu unutmuşum. Tabii siz unutmazsanız, sizin de varsa onunla rendeleyebilirsiniz. Çok çabuk ve kolay. Şimdi bir de elmamızı rendeleyelim. Bir miktar nar ayıklayalım üzerine. İzlediğim videoda narın arasındaki zarları da ekliyordu. Çok faydalı olduğunu söylüyordu. Biz de ekleyelim. Bir bardak kadar cevizim var. Ya iri iri çekebilirsiniz ya da doğrayabilirsiniz benim yaptığım gibi şimdi. İzlediğim videoda yoktu ama ben şöyle iri dişli bir sarımsak rendelemek istiyorum. Dereotumuzu doğrayalım. Limonumuzu sıkalım. Nar ekşisi dökeceğim için sanırım yarım limon yeter. Zaten bu çok sulu. Bahçemdeki limonundan kalan son limonlarım. Nar ekşisi. Damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Ve zeytinyağımızı da ekleyelim. Sızma zeytinyağımızı. Tuzumu ekleyip karıştırayım. Nefis kokuyor. Nefis de görünüyor. Rengarenk ve şifa deposu. Deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum. Sizinle bu videomda ilk defa karşılaşıyorsak lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki birbirinden farklı yeni videolarımdan hemen haberiniz olabilsin. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.